Günaydın. Saat 9:10 geçiyor. Çıktım şimdi evden. Sanayiye gidiyorum. İşlerimizi halledeceğiz bahsettiğim gibi. Bugün sakin bir plan var. O şekilde ilerlemesini umuyorum. Şimdi bir toplantımız var. Ona katılacağım. Saat 8:38. Spordan çıktık. Sabah 6'da kalktım. 7'de gidiyoruz. Normalde salı ve perşembe bir de cumartesi günleri gidiyordum spora ama bu ara biraz ara vermiştim. Normalde işe geçiyorum bu saatlerde direkt. 9'da başlıyordu mesaim ama Eylül sonuna kadar yaklaşık ücretsiz izinde olacağım için şimdi eve geçiyorum. Güzel bir duş ve kahvaltıdan sonra bugün biraz daha çalışacağız.
Kanalımı 9 yıl sonra yeni bir vlogla tekrar aktive etmeyi ve blogda da bir post paylaşmayı bir Türk kahvesiyle kutlamak istedim. Sizlerle de paylaşıyorum.
Bu akşamki menüde mercimek köfte ve ev yapımı tam tahıllı çavdarlı un karışımlı sebzeli pizza var. Pizzada kabak, domates, zeytin, kapya var. Üzerine de kekik biberiye karışımı yapıp kaşarladık. Yaz akşamları daha hafif tercih ediyoruz. Bu akşam bu şekilde. Bunlarla ilgili eğer tarif istiyorsanız yorumlara tarif yazın. Ona göre tarifi blogda paylaşabilirim sizlerle. Merhabalar. Şimdi terziye geldim. Alınacak birkaç bir şey vardı. Önce onlarımı alacağım. Bir tanesi olmamış aldıklarımdan. Onu geri vereceğim. Size hepsini anlatacağım. Ne aldım, ne nasıl yapıldı vesaire göstereceğim onları. Kısa bir klip çekeceğim. Ama bittikten sonra yapmayı düşünüyorum. Onun için şimdi göstermedim. Ondan sonra da birkaç tane verilecek ilave bir şey ayırmıştım. Onları bağış kumbarasına bırakacağız.
Sonra eve geri döneceğiz. İçerik planlamaları yapmam gerekiyor. Bir sürü yeni çok heyecanlı proje geliyor. Gerçekten çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Herkes çok olumlu ve çok pozitif yaklaşıyor. Sizlere çok keyifli içerikler sunacağız. Bu arada yaka mikrofonu siparişi vermiştim. Yorumlarda olmuştu geçen vlogda. Onun için bunun bir kısmı da öyle olacak maalesef. Yolda geliyor. Bundan sonraki içerikler mikrofonlu olacak. Ses kalitesi sizin için daha iyi olacak diye umuyorum. Merhaba, kolay gelsin. Belediyelerin giysi kumbaraları hakkında bir farkındalık oluşturmak istiyorum. Belediyeler her ne kadar temizleyip düzenlese de ben bağış yaparken kullanılabilir durumda olanları temizleyerek kumbaraya bırakıyorum. Diğer giyilemeyecek durumda olan kıyafetlerimi de ayırıyor ve tekstil geri dönüşüm kutularına koyuyorum. İhtiyaç sahiplerine destek olmak için pek çok yöntem var ve bu da onlardan biri. Siz de belediyeleri arayarak bu kutuların yerlerini öğrenebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi veriyorum kıyafetlerimi ve umarım yeni kullanıcılarına fayda sağlar.
Günaydın, günaydın. Saat 8'e 10 geçiyor. Çok keyifli bir sabah oldu. Bacaklarım bir tık yanıyor. Ama iyi geldi. Eve gideceğim şimdi. Ondan sonra bugün bazı toplantılarım var ama çok heyecanlıyım. Çok keyifli bir şey üzerine çalışıyorum. Ve bir sürü güzel gelişme oldu. Ve sizlerle paylaşmak için çok heyecanlıyım.
Biraz takvimlemem gerekiyor ki yetişebileyim. Bir sürü keyifli şey geliyor. Gerçekten çok heyecanlıyım. Onlara çalışmaya gidiyorum.
Yaka mikrofonunu aldım. Sonunda elime ulaştı. Bundan sonra sizlere daha kaliteli içerikler sunabileceğim. Çok heyecanlıyım. Merhaba. Bugün şimdi çıktım. Bir arkadaşımla kahve içecektim. Onunla kahve içtim. Ondan sonra böyle bir kıyafetim var bu arada. Ondan sonra elbise giydim. Hava çok sıcaktı. Şimdi halledeceklerimi hallettim. Bu arada bir arkadaşıma da hediye aldım. Eve gidince paketleyeceğim. Paketlerken size de gösteririm. Dün çok keyifli toplantılar yaptım. Sizinle henüz paylaşamıyorum ama çok kısa zaman içerisinde hepsini göreceksiniz zaten. Bugün güzel bir gün. Şimdi arkadaşıma aldığım hediyeyi paketleyeceğiz.